Merhaba beyler bayanlar. Bugün size madencilik mesleğini tanıtacağım. Madencilik mesleği nedir ve nasıl yapılır? Madenciliğe gitmeden önce, ilk önce herhangi bir markete gidip, marketler 21.00 ile 7.00 arasında çalışıyor yanlış değilsem. Yani akşamlar alamıyorsunuz, oyun için gündüz olması gerekiyor. Eşyalara gelip satın al deyip kazma almanız gerekiyor bir tane. Bir tane kazmanızın olması gerekiyor. Kazmayı satın aldıktan sonra sitedeki fotoğraflarda göründüğü gibi Annesburg Maden Ocağı'na gitmeniz gerekiyor. Nerede? Burada. Annesburg Maden Ocağı. Annesburg Maden Ocağı'na vardığınızda bakıyoruz. Kazma envantörümüzde mi değil mi? Kazma envantörümüzde. Bunları da bırakayım. 8 tane var değil mi bir de? Tamam, bu dursun. Şurubu bırak. Bunu craft videosunda göstereceğim size. Bu rifle armor. Okey. <clears throat> Baltayı da bırakalım. Ya da bırakayım, balta dur. Balta pahalı. İçeri girdiğiniz anda böyle kırmızı kayalar göreceksiniz. E bas diyor buna. E bastığında eline kazmayı alıyor ve içindeki E'yi tutturabilmen gerekiyor. Hayvanın tanıdığınız klasik eski maymuncuk görseli gibi bu. Maymuncuk script'in görseli gibi. Her beyazı geldiğinde E basıyorum. Kayayı kırdık. Ne aldık buradan? Nitrit aldık bir tane. Bir tane nitrit almışız mesela. Devam. Bunu da bitirdik. Bundan ne aldık? Nitritimiz duruyor. 2 tane bakır aldım mesela fazladan. Hani sadece 2 bakır geldi bundan bana şu an. Buradan çıkan malzemeleri de anlamanız için göstereyim hepsini. Altın çıkıyor, bakır çıkıyor, demir çıkıyor, çelik çıkıyor. Ne bayağı craft malzemesi çıkıyor. Hatta craft videosunu size gösterebilmem için bayağı benim de biraz kazmam gerekiyor. Craft menüsü nedir, nasıl çalışır diye.
Yani sağda bildirim geçiyor. Çizgide E basın diye. Tamam, bitti. Neyimiz oldu bizim? Kömür. Bir tane demir. 4 tane bakır. Nitrit. Kil. <coughs> Tuzumuz oldu. Bunları ne yapacağız? Bunlar bizim ne işimize yarıyor? Bunları craft menüde kullanabilirsiniz. Craft için craft malzemeleridir bunlar. Bu sallama baltadır. Sallama baltayı craftlayabilmek için madencilik ve odunculuk yapmanız gerekiyor. Craft menüsünde şu anlık yanan ok, yay, gelişmiş yay artı sallama balta yapılıyor. Bunda craft menüsü nedir, nasıl çalışır? O videoda göstereceğim size. Şimdilik bu malzemeleri nasıl satıyoruz? Yani craft menüsü yapmak istemiyorum, ben para kazanmak istiyorum diyorsan. Şimdi üzerimde mesela bakır var. Bakır benim bir işime yaramıyor. Nitrit de benim bir işime yaramıyor. Bunları satacağım. <clears throat> Haritada gördüğünüz gibi bunun burada NPC'si var. NPC'miz nerede bizim? Bu mu? Aynen burada.
Damn, wish I could
G bastığında malzemeler istiyor senden. Sat diyor. Mesela kil. Kilimiz var mı? Bakalım. Kil bir tane varımızmış. Tıkla bir tane. Hatta inventory'e bakalım yine ne olur ne olmaz. Ne kadar paramız var? 372 dolarımız var. Unutmayın. Bir tane çili sattım. 1 dolar verdi bir çile. Başka neyimiz var? Nitritimiz var bir tane. Nitrit bir tane. Bir dakika bile çalışmadım neredeyse. Bakır 4 tane. Kömür bir tane. Demire dokunmuyorum. Aynen, kısaca malzemeler bunlar. Ne kadar paramız oldu? Mesela bakalım 379 dolar, 379 dolar paramız oldu. Malzemeleri sat demek için satın aldı diyebilirsiniz. Buradan kazmayı alabilirsiniz. Eğer kazmanız yoksa illa marketten almanıza gerek yok. Buradan da alabiliyorsunuz ama dediğim gibi NPC'ler hava karanlıkken kayboluyor. Gündüzler geliyor. Kısaca madencilik bu ve böyle çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.